Program Bir daha. Kent77 TV'nin hazırlamış olduğu Nilü İle Kolay Tarifler programına bir kez daha hoş geldiniz. Bugün yine size birbirinden lezzetli 3 farklı tarif vereceğim. Bunlardan ilki Osmanlı mutfağından çeşmi nigar çorbası, ikincisi fırın makarna ve üçüncüsü de tavada pişireceğimiz portakallı bir kek. Şimdi hemen yapıma geçelim. Çeşmi nigar çorbamız için yıkanmış bir bardak kırmızı mercimeğimiz var. 2 kaşık unumuz var. Bir büyük ya da iki orta boy doğranmış soğanımız var. 10 bardak su kullanacağız. Benim dünden tavuk suyum vardı. Ben tavuk suyunu kullanacağım. 10 bardak suyumuz var. Terbiyesi için bir bardak süt, bir limonun suyu, bir yumurta sarısı var ve baharatlarımız var. Çeşminigar çorbamız için bir çay bardağı sıvı yağını tencereye alıyorum. Yağımın biraz kızmasını bekliyorum. Bu arada sizler için çeşminigar çorbasını biraz araştırdım. Fakat bu ismin nereden geldiğine dair hiçbir bilgiye ulaşamadım. Ama Osmanlı mutfağında sıkça yapılan terbiyeli mercimek çorbası. Daha önce yaptınız mı bilmiyorum. Ben birkaç kere denedim. Çok lezzetli oluyor. Şimdi soğanlarımızı atalım. Blender'dan geçireceğimiz için çok ince olmasına gerek yok. Soğanlarım güzelce kavruldu. Şimdi içerisine unumu ilave ediyorum. Ve biraz daha kavuruyorum. Unumun kokusu çıkıncaya kadar. 1-2 dakika daha çevireceğim. Ondan sonra mercimeğini ve suyunu ekleyeceğim.
Mercimek çorbasını hep aynı şekilde yapıyoruz. Biraz farklı bir şey yok mu diye arayanlar için güzel, ekşili, faydalı bir çorba. Şimdi mercimeklerimi de ekliyorum. Mercimekleri çok güzel yıkadım. Hiç unlu suyu kalmadı. Sarı suyu çıkıncaya kadar iyice yıkıyoruz. Şöyle bir çevireceğim. Dibi tutmasın diye. Şimdi tavuk suyumu ilave ediyorum. Burada yaklaşık 5 su bardağı kadar tavuk suyum var. Bir bu kadar daha normal su ekledim. Eğer yetmezse tekrar ilave edeceğim. Tuzumu da koyuyorum. Evet, şimdi diğer ocağa geçiriyorum çorbamı. Orada kaynadıktan sonra meyanesini, terbiyesini hazırlayacağız ve çorbamızın işi bitmiş olacak. Bugünkü ikinci tarifimiz fırında kıymalı fırın makarna. Şimdi fırın makarnamızın 2-3 aşaması var. İlkinde fırın makarnaları güzel tuzlu suda normal makarna gibi haşlıyoruz. Ama çok yumuşak olmasın çünkü fırın içinde tekrar beşamel sosla yine pişecek. Şöyle biraz diri diri bıraktım. Beşamel sosum için bir kaşık tereyağım var, 2 kaşık unum var, 2 bardak sütüm var. Biraz sıvı yağ da kullanacağım ve içi için, harcı için bir orta boy soğanım var, kıymam var, tuzum, karabiberim var ve biraz da pul biberim var. Şimdi önce kıymamı hazırlayarak başlamak istiyorum. Kıymam için şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ ocağa koyuyorum. Kızmış olan yağımın içerisine soğanlarımı ilave ediyorum.
Soğanlarım biraz öldükten sonra kıymamı, karabiberimi ve pul biberimi ilave edeceğim. Böylelikle iç harcımız hazır olmuş olacak. Kavrulan soğanlarımın içerisine kıymamı ilave ediyorum. Şöyle pütür kalmayacak şekilde güzelce kaşığımla eziyorum. Kıymam güzelce kavruldu, suyunu çekti. Şimdi çok azıcık tuz ilave ediyorum. Karabiber, pul biber. Kenara alıyorum. Şimdi burada beşamel sosumuzu hazırlayacağız. Sıra geldi makarnamızın beşamel sosunu hazırlamaya. Beşamel sos için şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı tencereme ekledim. Ardından bir yemek kaşığı tereyağımı da ekliyorum. Yağım eridikten sonra unumu ilave edeceğim. Unumu da koydum. Unumu güzelce kavuruyorum. Unumu yaklaşık 5 dakika kadar kavurdum. Şimdi sütümü ilave ediyorum. Süt soğuk olacak. Eğer sıcak olursa topaklanır.
Gördüğünüz gibi kıvam aldı. Sütüm de yeterli geldi. Kıvamı gayet iyi oldu. Şimdi biraz tuz ekliyorum. Çok azıcık da karabiber eklemek istiyorum. Evet, ocağımın altını kapatıyorum. Beşamel sosumuz hazır. Şimdi beşamel sosumla makarnamı buluşturacağım. Şöyle haşlanmış makarnamı beşamel sosumun içerisine alıyorum. Yapalı uzun bir zaman olduğu için dibine yapışmış. Şöyle elimle almak istiyorum. Evet. Şöyle iki taraftan birbirine güzelce yediriyorum. Peynirle de yapabilirsiniz. Sade de güzel olur. Ben kıymam vardı. Bugün kıymamı bu şekilde değerlendirmek istedim. Şimdi fırın tepsime alacağım. Yarısını döşeyeceğim. Yarısını da daha sonra üzerine koyacağım. Şimdi zaten beşamel sosumun içerisinde yağım var. Tekrar tepsimi yağlamayacağım. Şöyle alıyorum.
Beklediği için biraz birbirine yapıştılar ama sorun değil, zaten börek olacak. Şöyle yarısı kadarını güzelce tepsime yerleştiriyorum. Şimdi makarnamın ilk katını koydum. Arasına kıyma serpiştiriyorum harcımdan. Şöyle. Şu kaşıkla yapalım. Her tarafına eşit şekilde kıymamdan koydum, dağıttım. Şimdi kalan harcımı şöyle yine ikisiyle üzerlerini kapatacak şekilde koymaya devam ediyorum. Pişmesine yakın üzerine kaşar peynir rendesi yapacağız. Zaten ön piştiği için tüm malzeme 15 dakika içerisinde hazır olacak. Tepsim biraz büyük geldi. Şöyle yaydıralım.
Evet. Şimdi daha önceden ısıtmış olduğum 190-200 derece arasındaki sıcak fırınıma makarnamı yolluyorum. Şimdi çeşminigar çorbamın terbiyesini hazırlayacağım. Bir bardak süt var. Bir limonun suyu ve bir yumurta sarısı. Şöyle çatalımla güzelce çırpıyorum. Çorbamın suyundan biraz ılıştıracağım ve çorbama ekleyeceğim. Ondan sonra bir taşım daha kaynatacağım. Çorbamız servise hazır olacak. Daha sonra üzerine kızartmış olduğumuz kuru ekmeklerimizle servis yapacağız. Çorbam güzelce kaynadı. Mercimeklerim iyice ezildi. Şimdi çorbadan biraz terbiyemin içerisine alıyorum. Karıştırıyorum. Ve yavaş yavaş döküyorum. Blender'dan geçirip biraz daha kaynatacağım. Evet, çorbam gayet güzel oldu. Kıvamı harika. Şimdi dediğim gibi bir taşım daha kaynatacağım. Daha sonra ekmekle, kuru ekmekle servis yapacağım. En son sunumda göreceksiniz. Sevgili izleyiciler, bugünkü üçüncü ve son tarifimiz tavada portakallı alt üst keki. Çok alt üst yapmayacağız aslında. Tabanımıza portakallarımızı yerleştireceğiz. Üzerine kek malzemesini koyacağız ve kapağı kapalı bir şekilde 25 dakika pişireceğiz. 25 dakikanın sonunda tavamızı ters çevireceğiz ve ortaya enfes bir görüntü çıkacak. Sonra yanına artık çay mı istersiniz, kahve mi istersiniz, ne isterseniz yapın ve afiyetle yiyin. Şimdi hemen yapımına geçelim. Şimdi önce malzemeleri saymak istiyorum size. Kekimiz için gerekli malzemeler: şöyle bir çay bardağı toz şekerim var. Yarım çay bardağının da yarısı kadar sıvı yağım var. 2 yumurtam var.
Şöyle bir bardak, bir buçuk çay bardağı kadar unum var. Vanilyam var, kabartma tozum var. Biraz böyle badem tozum var. Eğer sizde ceviz varsa ceviz de olabilir, fındık varsa fındık da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şöyle yine yarım çay bardağı kadar erimiş tereyağım var. Ve bir çay bardağından bir parmak eksik sütüm var. Tenceremin dibine karamelize yapmak için yine şöyle 4 kaşık şekerim var ve 1 kaşık tereyağım var. Yine tabanım içinde 2 tane portakalı dilimleyip şöyle tabağıma aldım. Şimdi önce kekimin şekerini koyuyorum. Yumurtalarını kırıyorum. İzninizle bir elimi yıkayacağım. Hemen geldim. Ondan sonra şöyle bir önce şekerimi ve yumurtamı çırpıyorum. Sıvı malzemelerimi teker teker ekliyorum. Sıvı yağım, sütüm, tereyağım. Şöyle bir karıştırdıktan sonra unumu ilave ediyorum. Vanilyam, kabartma tozum, fındığı en son koyacağım. Tüm malzememi güzelce çırptım. Şimdi son olarak şöyle toz bademim var, onu da ilave ediyorum. Bir spatula ile karıştıracağım ve ondan sonra şekerimizi karamelize edeceğiz. Ve portakallarımızı dizip üzerine kek harcımızı koyacağız. Kekimiz hazır olmuş olacak. Makarnalarımın üzeri çok kızarmadan şöyle üzerine rendelemiş olduğum kaşar peynirimden koyuyorum. Her tarafını güzelce yayıyorum.
Evet, şimdi tekrar fırına veriyorum. Üzerindekiler eriyip kızarıncaya kadar fırında kalması gerekiyor. Ondan sonra sunuma hazır olacak. Sevgili izleyiciler, kekimizin kremasını yaptık. Hamuru hazır. Şimdi önce toz şekerimiz vardı biliyorsunuz. Onu güzelce karamelize edeceğiz. Şöyle her tarafına eşit şekilde yaydırdım. Şekerimin eriyip karamelize olmasını bekliyorum. Daha sonra içerisine tereyağımı ekleyeceğim ve portakallarımı dizip kekimin hamurunu vereceğim. Evet, şekerim karamelize oldu. İçerisine yağımı da attım. Şöyle çeviriyorum. Tam bu esnada portakallarımı diziyorum. Şimdi yavaş yavaş kekimi üzerine gezdiriyorum. Şimdi sıra geldi pişmesine. Kapağımı kapatıyorum. Yaklaşık 25 dakika sonra kekimiz hazır olmuş olacak. Afiyet olsun. Makarnamızı fırından çıkarttık. Biraz soğuyup içine çekince kesip servis edeceğiz. Kekimiz pişti. Şimdi ters çevirme zamanı.
Evet. Buyurun. Şimdi kekimiz hazır. Fırın makarnamız hazır. Çorbamızın üzerine ekmek kızartıyorum. Ekmeklerimi kızarttıktan sonra içerisine pul biber ve nane ekleyeceğim. Kekimiz harika görünüyor. Oğlum, anne diyor her şeyin üstüne diyor vişne koyuyorsun diyor. Ne koyayım dedim, domates koy dedi. Çeri domates. Evet, ekmeklerim güzelce kızarsın diye bekliyorum. Şimdi çorbamı bir kaseye koyup geliyorum. Ekmeklerim gayet güzel kızardı. Şimdi içerisine pul biber ve nane ekliyorum. Fazla tutmayacağım. Yanmasını istemiyorum. Şöyle hemen alıyorum hatta. Ocağımı da kapatıyorum. Şimdi dünyanın en güzel seslerinden birisi bu olabilir. Şöyle kaşığımı alıyorum ve yavaşça çorbamın üzerine bırakıyorum. Güzel bir cos sesi çıkıyor ve hala cızırdamaya devam ediyor. Efendim biz bugün size 3 değişik tarif verdik. İlki terbiyeli bir mercimek çorbası olan çeşminigar çorbası. Diğeri fırında alt üst portakallı kek ve kıymalı fırın makarna. Şimdi biz artık daha fazla dayanamayacağız kokulara. Tadıma geçiyoruz. Eğer siz de bu güzel tarifleri yapıp denerseniz bize sosyal medya üzerinden ulaşın, yazın, görüşlerinizi bizlerle paylaşın. Şimdilik hoşça kalın efendim.